Kızım, sen sana verdiklerimi her sürüyor musun sık sık?
Evet evet sürüyorum.
Aman ha, sakın ihmal etme. Bak pansuman için de sağlık ocağına git istersen. Sonra bak yaraların iyileşmez ha.
Ben hallediyorum Orhan amca, sağ ol.
Oh, masa hazır, servis hazır, sünnet yatağı hazır.
Ses deneme a a. Bir. O bir patroniçe. O bir ana kraliçe. O düğünlerin aranılan ismi. Karşınızda Şengül Eren.
Ver oğlum, ver mikrofonu. Çıkar, çıkar. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ben çok beyhude oldum. Teşekkürler.
Tamam sen şey yapsan. Efendim kimleri görüyorum aramızda, kimleri görüyorum? <clears throat> Cemiyetin saygın ailelerinden, Atakulların güzeller güzeli kızı. Efendim Melisa Atakul aramızda. Oğlum bakın ablanıza.
Sana da zahmet oldu ya. Öyle son dakika söyledik.
Yok canım, ne zahmeti. E çok güzel olmuş burası.
<clears throat> O bir çocuk dostu. O gizem dünyasının aranılan ismi. Ve karşınızda sihirbaz Mazlum Mazlumov.
Helal Mazu!
Ver oğlum, ver mikrofonu. Mazlum evladım, sana çok zahmet oldu.
Estağfurullah Şengül ablam.
Becerebilecek misin sen bunu?
Halledeceğiz inşallah. Vallahi Şengül ablam inanır mısın? Bak ben küçüklükten beri Allah seni inandırsın. Hep seherbaz olmak istemiştim. Artık yapacağız bir şeyler, güven bana.
Mazlum arkadaşımıza bir alkış.
Helal Mazlum!
Halledersin, halledersin sen Mazlum.
Ben onu alayım.
Kolay gelsin. Sağ ol.
Ee, hadi gelsene bunları tek tek bağlayalım sandalyelere.
Tabii bağlayalım.
Ben yaparım Kadir.
Ee, sen dur. Çünkü sen çok yoruldun ya. Hiç zahmet etme. Dinlen.
Ya yok, hallederim ben.
Ya gerçekten bak. Çok yoruldun. Gerek yok. Hadi.
Tamam peki.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.